Merhaba B F ailesi, ben Naibe. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte kankim Can'la parkur oynuyoruz. Hem de ne? Öğretmenden tak kaçış takım çalışması. Hadi başlıyoruz. Gel kanka. Hadi gel. Gel. Geç bakalım. Gel. Şimdi ben tutayım, sen geç. Dur o atlasın. Aa, ben sen ben yanlışlıkla onu düşürmek yerine seni düşürdüm. Pardon kanka. Bas pembeye. Yeşile de bas. Yeşile bas. Kız yeşile bassana. Tek ben çıkayım, bırak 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 bırak. Öf, bu bizimle gelmesin istemiyorum. Kanka gel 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 içimiz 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 içimiz. Kanka gel kanka gel. Hadi. Oh be. Hadi, dur yavaşla. İp var, ip ip var. Neye atlıyorsun? Gerizekalı, ip var. Gel. Gel Can gel. Biliyorum zaten. Dur içimizde ay lan ne yapıyorsun? Çok oynadım ben bu oyunu. Aa, ne yaptık biz? Dur yavaşça ben geç, sen geç ilk. Ben de geleyim şöyle. Evet. Şimdi ben geçeyim, sen gel ardından. Gel. Gel Can. Şimdi ben geçeyim, sen gel. Ha bak şöyle. Aa, burada da please ya. Gel kanka ya. Heh, ödüm koptu. Gelsene. Ay ben bunu hiç sevmiyorum. Anahtar nerede? Anahtar, anahtar. Koş koş. Butona basmalıyız. Kaç kız kaç. Oğlum öldü. Hadi hadi bekliyorum. Hadi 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 bekliyorum. Hadi hadi. Ha, hadi. Uçur uçur. <laughs> Ben maviyim, sen de kırmızı. Ben maviyim, sen de kırmızı. Atla kafamdan, kafamdan atlama. Kafan, kafamdan atlaman gerek Can.
O, ben yine akılsız kafam, beceriksiz kafam geçemedim hep olduğu gibi. Çekil, ben geçeceğim. Gel Can. Ay yine beceriksizlik yapıp geçemeyeceğim. Ay geçtim. Gel. Şimdi ne yapıyoruz? Ha ben kırmızıydım. Of. Şimdi açacağız. Topu alıyorum. Oldu, gel gel, on saniyemiz var. Uç. Okey. Bitti. Sen tut, ben geçeyim ilk. Turuncu. Mavi. Turuncu. Turuncu. Şimdi de mavi. Evet, şimdi ilk ne geliyor? Mavi. Sonra turuncu. Sonra yine mavi. Sonra yine turuncu. Sonra yine mavi. Heh. Şimdi tut sarıyı. Sanki beni duy... Ay! Sanki beni duyuyormuş da öyle de konuşuyorum ki. Sanki beni duyuyor. Sanki ya. Sanki. Hadi tut kanka. Şimdi mora bas. Nedense bütün arkadaşlarım video seçmek istiyor benimle. Ya bilmiyorum, kendileri videoda ilk kez kendilerini görmek, kendilerini mi görmek istiyorlar? Yoksa mı ne? Ay. Gel. Hadi bas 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 bas. Bas bas. Bırak yeniden bas bas. Bırak yeniden bas. Bas. Ya aptal mısın sen? Hadi, ben biliyorum nasıl olacak. Hadi geç. Şimdi bas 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 bas. Bas bas bas. Oğlum bas. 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 Heh, şimdi burada ne yapıyoruz? Aa, bunu öldürüyoruz.
Aa, öldük. Aa, bende bug oldu, ne güzel. Aa, buradan da canım gidiyor. Ay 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 ay. Ne alaka ya? Bu çok güçlü ama. Çok güçlü. Öl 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 öl. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Çok kolaydı. Geç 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 kaç. Yes. Şimdi de ne gidiyoruz? Gel binek. Ay ben bunları çok seviyorum. Gel. Kanka gel. Ay ben bunları çok seviyorum. Hız. Huu, çok güzel. Evet kolaydı. Ay çok güzel bu. Kanka. Bitti ya bu kadar. Bitti ya bu kadar. Bir şuna basak, bir şu. Gel şuna basak. Gel şu. Gel şuna basak. Gel şuna basak. Gel şuna basak. Ay buraya kadar. Buraya kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hızlıyız. O zaman yeniden. O zaman bir daha yapalım. Bir daha o zaman. Bir daha o zaman. Basıyorum, geç. Geç. Sen bas. Ben... Aa no. Oha. Yeşile bas. Ne oha. <laughs> Biz böyle de geçeriz. Kanka gel. Gel gel. Kanka buradayım kanka.
Evet. Gel buraya. Tıkla. Tıkla. Şimdi uç. Uç. Hu, uçsana oğlum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı, böyle hayatta canlı videolarımız gel canlı videolarımızın gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Selamünaleyküm.